Dünya Viego birincisinden taktikler. Viego'nun Q ve ulti skill'i W skill'i ile birlikte kullanılabilmektedir. Bu sayede Q'muzun veya ultimizin yetişmediği durumlarda W ile birlikte rakibe hasar sağlayabiliriz. Örneğin bu pozisyonda Q'muz rakibe yetişemiyor olmasına rağmen W ile birlikte hızlı kullanarak rakibe ulaşmasını sağlayabiliriz. Aynı şey ultimiz için de geçerli. Ultimizin rakibe yetişemediği durumlarda hızlı bir şekilde WR tuşuna basarak rakibe damage vurmayı sağlayabiliriz. Burada ise Viego'nun W skill'i kullanırken E skill ile birlikte görünmez olabilmesinden bahsediyorum. Eskiden bu olay biraz daha farklıydı. Anında görünmez oluyordu ancak şu an birkaç saniye geçmesi gerekiyor. Bu özelliği daha efektif kullanabilmek için örneğin mid'e gank atarken rakip henüz bizi görmüyorken W'muzu charge'lamaya başlarsak rakip orada görünmez olduğumuzu bilecek ancak W'yu hazır tuttuğumuzu bilmeyecek. Bu sayede beklemediği bir anda gank şansı çıkartabiliriz. Burada ise benim neredeyse çok az kullandığım ama Viego'nun en çok damage çıkartan burst kombolarından birisi. Yapılışı ise şöyle: W charge'larken ve W havadayken flash atıp bir tane auto attack sıkıştırıyoruz. W çarptıktan sonra tekrar auto attack ve Q auto attack'la birlikte toplam 3 auto attack, 2 tane de skill ve bitirişi de ultimiz ve eğer varsa Collector'ın da execute ile birlikte yapabiliriz. Burada ise Viego ile bir kaçış taktiğinden bahsedeceğim. Viego ulti atarken Q ve W atamaz ancak E atabilir. Kaçmak istediğimiz yöne değil de ters yönüne doğru sis perdesi kullandığımızda rakip bizi sis perdesinin içinde arayacaktır ve asla base attığımız yöne doğru yönelmeyeceklerdir. Bu sayede güvenli bir şekilde base atabiliriz. Daha fazla taktik için takip etmeyi unutma.